Zirve Lynchburg cebim money. Kafam Mars, saat Rolex. Üstüm Nike, ekip Norveç. Sahte masal, Barbie flex. Dedi bana no mercy. Çantada EP, üzerine bindim jet ski bu. Aldım arabayı benimle tut. Evimde yeni biri deli dolu sus. Umurum dışıyam rahat onsuz. Üçlük baskete smaç bas vur. Kendini kaybet polisi ara. Giyerim marka, markada Prada, Avada Kedavra, likör üstü Fanta, for sure sahi, Mafya, Montana. Number one Lady Gaga. Üst üste üç kış koptu Ragnarok, multimilyon dolar sentiro. Neptün'e gidin açık fly mode, bir ayım night boys, fight boys. Diyar Valhalla, kutlu Halloween, açılır araba son dönem mumble. Umursamam duvarda 100.000 minigun, yok bizden başka çizikler shotgun.
Haberini aldım Mars'tan ben, para yapmam için bana fırsat ver. Tonla fikir var aklımda bak ama bir anda gelmiyor parseller. Sebebim yok ya da lanetlerim benim içimdeki daha çok mabet gibi. Senin ucuz etiketin değerse eğer koparırım onu kolundan. Haydi kafam önce herkesten, ikilemde bırakmadın giplibin. İşim olmaz senle, bak dalgana ölçmek için topları koy kantara. Ağzını topla bırak kemiği koçum, bir daha da benimle oynama. Ragnarok'ta son dalgala.
Üst üste üç kış koptu Ragnarok, multimilyon dolar sentiro. Neptün'e gidin açık fly mode, bir ayım night boys, fight boys. Diyar Valhalla, kutlu Halloween, açılır araba son dönem mumble. Umursamam duvarda 100.000 minigun, yok bizden başka çizikler shotgun.
Klip çok güzel olmuş. Müzik videosu diyelim, klip demeyelim. Altyapı güzel. Mix Master, Mix'te çok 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 ufak böyle bir iki tane böyle minimal hata, genişlikle alakalı reverb, stereo ile reverb arasındaki bir çatışma var. Çok ufak tefek ayarlarla belki düzeltilebilecek şeyler var. Onun haricinde sorun olarak gördüğüm şeyi söyleyeyim. Vokal teknikleri, okumaları çok kötü. Çok kötü okumuşlar sözleri. Sözleri böyle okurken boşluklar çıkıyor arada bir. Ondan sonra tam hece ölçüsü demeyelim de kafiye düzenini tam oturtturamamışlar yani. Birinde mesela 15 hece var, birinde 11 hece var. Sallıyorum şu an rakamları. 15'e 11'de tabii ki de o 11 hecede ya bir azlık ya da 15 hecede bir çokluk oluyor ki okumada düzgün çıkmıyor. Böyle sorunlar var. Onun haricinde genel olarak Bilmiyorum. Belki bir tık daha sature edilebilirdi sesleri ama arkadan böyle bir delay desteklemesi yapılmış bazı yerlerde. Tercih sebebi midir bilmiyorum. Yani biraz prodüktöre de kalmış ama bilemiyorum. Ben olsam o tarz yapmazdım. Onun haricinde de bir şey söyleyemiyorum. Yine de fena bir iş değil. Psikozdayken gözümün önüne gelen kelimelerin birleştirilmiş bir hal gibi hayatımda bundan daha korkunç çok az şey <laughs> dinledim. Evet, biraz sözlerde de öyle bir sorunumuz var maalesef. Yeni nesil klip sözler tek kelimeyle harika, listeme ekledim. Muhteşem bir şarkı, sesine sağlık falan filan, çok güzel, gerçekten çok güzel. Şarkının güzelliği beni benden aldı. Dikkat çeken bir şarkı. Ama desem üf mü? Abi ne diyorsun? Bir şey anlamıyorum <laughs> demiş birisi de. Klip çok kötü demiş. Genel olarak değişken yorumlar karşılıklı. Bir şey diyemiyorum. Umarım dediğim sorunları çözerler ve çok daha iyi işler ortaya çıkar. Devam ediyoruz.